Başka biri olacaksın istemesen de, tenine başka bir ten dokunduğunda. Gövden buluştuğunda başka bir gövdeyle, başka bir nefese karıştığında nefesin. Başka biri olacaksın istemesen de. Gece uykunda ya da gün ortasında irkileceksin apansız bir duyguyla, bir uçurum kıyısında sendelemiş gibi. Başka biri olacaksın istemesen de. Bakışlarımın izini taşıyan giysilerin tüketecek ömürlerini birer birer. Değişecek yeri bir dolabın, pencerede bir çiçeğin. Başka biri olacaksın istemesen de. Dudaklarında benden sonraki bir çizgi, tanımadığım bir ton gülüşünle. Ve artık beni unutmaya başlayan gözlerin. Sonra, sonra başka birisin.